Herkese merhaba. Ben Mert Bakırlıoğlu. Bugün 27 Nisan 2024. Artık çiçek açmadan önce son bakımlarımızı yapıyoruz ağaçlarımıza. Çiftlerimizi sürüyoruz. İkinci katlara başladık. İkinci katları bitireceğiz. Ondan sonra çiçek sonrasında da şu anda dışarı çekiyoruz. Çiçek sonrasında da çapa çekeceğiz. Toprak işleme işlemimizi de bitireceğiz. Şimdi çiçek öncesi ağaçlarımızı çiçeğe hazırlıyoruz ve pamucakla ilgili mücadele de yapıyoruz. Hem bitki besleme hem de zararlarla ilgili mücadelemizi aynı anda yapacağız. Bundan 20 gün önce, yaklaşık 20 gün önce bir uygulama daha yapmıştık. Onda zehir koymamıştık. Sadece halkalı lekeyle ve bitki besleme ile ilgili bir uygulama yapmıştık. Bunun paylaşımını yapmıştım zaten. Şimdi pamucak zamanı. Pamucakla ilgili bir mücadele yapacağız. Bunun yanında halkalı leke ile ilgili ayrıyetten bir ilaç daha koyacağız. Bir uygulama daha yapacağız. Yani aynı uygulamanın içinde bir ilaç daha koyacağız. Ve de borlu, çinkolu ve içeriklerini söylerim birazdan. Farklı ürünlerin olduğu bir bitki besleme yapacağız. Burada pamuklu bit emaresi çok az. Hatta şu bulunduğumuz bölgede yok diyebiliriz. Bazı yerlerde yavaş yavaş başladı. Ama yatağındaki yerlerimizde aşırı bir pamuklu bit var. Oradaki ilaçlarımızı bitirdik. Burası Mecidiye'deki yerimiz. Bir de yatağında yerimiz var. Orada maalesef aşırı bir pamuklu bit var. Burada ise yok denecek kadar az. Daha yeni yeni şöyle pamuklu bitler oluşmaya başlamış. Daha doğrusu salgıları salgılamaya başlamışlar. Yani bu da burada fazla bir zararlı olmayacağını gösteriyor. Onun emaresi. Sırf bunun için bile ilaç atılmayabilir esasında. Ama hem bitki beslemeyi yapacağız. Bunun yanında pamuklu bitle ilgili de mücadele yapacağız. Esas amacımız burada bitki besleme. Önceliğimiz o. Şu anda o. Yatağında dediğim gibi aşırı bir pamuklu bit vardı. Bununla ilgili kullandığım ilaç vardı. Karatezeon kullanmıştım. Bir de son zamanda çıkan şu Sanctum diye bir ilaç var. Bunların etken maddeleri farklı. Bu şey olan, Karatezeon olan orijinal ilaç. Bunun muadilleri de var. Etken maddesi lambda kloretin.
Atmaya başladım, attım. Daha sonra baktım öldürüyor, zararları öldürüyor. Ama bu pamuklu bitin içindeki, yani pamucağın içindeki kimi zararlar, bitler yaşamaya devam ediyor. Yani arada kaçırıyor diyeyim. Bir de bu ilacı çok methetmişlerdi. Şu ilacı çok methetmişlerdi. Bunu deneyeyim dedim. Bunu da denedim. Bunda da yani %100 bir başarı görmedim. Bu da kaçırıyor yani. Arada ne kadar fark var? O kadar gözlemleyemedim ama ikisinde de kalan zararlar var. Belki bir iki gün sonra öleceklerdir. Bilemem de bir gün bekledim hatta. İlk ilaçladığım, yani ilaçlama yaptıktan sonra bir gün sonra kontrol ettim. Bunu da aynı şekilde kontrol ettim. İkisinde de kalan pamuklu bitler mevcuttu şeyde, ağaçta. Muhtemelen içlerine iyi işleyemiyor. Çok aşırı bir pamucak vardı orada. Çok iyi işlemediği için içine muhtemelen o yüzden kalmış olabilir. Yani ikisini de kıyasladım. Çok bir fark göremedim. Karatezeon'un fiyatı buna göre biraz daha uygun. Tabi muadil ilaçları da var Karatezeon'un. Bunun var mı şeyi, muadili bilemiyorum. Bunun da etken maddesi malatyonla gamma kloretin, ötekisinin lambda kloretin. Pamuklu bitle ilgili kullandığım ilaçlar bunlar. İkisini de kullandım. İkisinde de aşağı yukarı aynı başarıyı gördüm diyebiliriz. Zaten buralarda sıkıntımız yok. Bir problemimiz yok. Şimdi bitki besleme kısmına geçelim. Pardon. Bir de şu anda bu uygulamanın içinde halkalı leke ile ilgili kullandığım ilaç Quadrismax ya da onun muadili bir ilaç olabilir. Yani bu tarz bir şey kullanabilirsiniz. Ben kullanacak olanlar için konuşuyorum tabii. Ben bu uygulamada bakır kullanmayacağım. Geçen bir önceki uygulamada hafif bir bakır kullanmıştım. Yani gübre ruhsatlı bir bakır kullanmıştım. Gerçi onun da yoğundu şeyi. Bakır içeriği yoğundu. Onu kullanmıştım. Şu anda bakırlı ilaç kullanmayacağım. Bundan sonra bakırlı ilaç kullanmayacağım. Quadrismax ya da muadili bir şey kullanmayı düşünürüm. Onu kullanıyorum daha doğrusu. Onu kullandım. Halkalı lekede bu sene çok aşırı yoğun bir halkalı leke vardı. Ondan da hadi şunu bitireyim. Bitki besleme işini bitireyim. Ondan sonra onun hakkında da biraz konuşalım. Şimdi daha bu şeyin içine, makinenin içine, ilacımızın içine, ilaçların haricinde şu Kontrol DMP diye bir ürün var. Bunu kullandım. Yani bu yayıcı yapıştırıcı özelliği olan ve suyun pH'ını düzenleyen bir içerik. İçerisinde bunun ama çok yoğun bir fosfor var. %17 fosfor var. Biraz azot var. Yani bunun amacı hem yayıcı yapıştırıcı özelliği hem de suyu pH'ı ayarlama ve de bu sayede yani içerisindeki şeylerden, maddelerden dolayı ilacın ve bitki besleme ürünlerin daha iyi alınmasını sağlayacak bir ürün kullandım. Bunun farklı versiyonları bolca mevcut. Piyasada bolca mevcut. Daha sonra şu iki tane ürünü kullandım. Bunların ikisi de içerisinde organik madde var. Şunun içerisinde saf deniz yosunları var. Bunun içerisinde de amino asitler var. Deniz yosunu da olabilir. Onun haricinde amino asitler de var. Şu iki ürünü kullandım. Ayrıyetten esasında yani bunun üstünde yazan şeyi söyleyeyim. Organik madde var demiş %15. İşte azot var demiş %3. Ondan sonra üre azotu demiş. Onu boş ver. Bir de potasyum oksit var demiş %8. Yani organik madde içeren ve içerisinde azot ve organik madde yani amino asitlerin olduğu bir ürün. Bunların çok farklı versiyonları var. Amino asitlerin çok farklı versiyonları var. Hayvansal ve menşeli ve bitkisel menşeli olanları var. Bu bitkisel menşeli bir ürün. Genelde benim tercihim hayvansal menşeli olanlardır. Daha etkili, daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama bunun farklı bir teknolojisi var. Farklı içerikleri var içerisinde. O yüzden ben bu firmanınkini tercih ettim. Yani piyasada yüzlerce marka, yüzlerce çeşit ürün mevcut. Parasına göre, içeriğine göre değişmek üzere bir sürü ürün var. Şunda ise saf deniz yosunu var. Bu firma dünyadaki en iyi deniz yosunlarının sahibi diyeyim. O şekilde söyleyeyim. Norveç'te yosun tarlaları mı diyeyim, yosun madenleri mi diyeyim. Yani yosun alanları var, denizde yosun alanları var. Ve oradan ürettikleri deniz yosunlarını bu ürünlerde kullanıyorlar. Bunun içerisinde başka ne var? Bor ve çinko da eklemişler. Çiçek öncesi uygulama için özel bir gübre yapmışlar. Şimdi bu çiçek ve çiçek öncesi bor ve çinkonun önemi polenlemeyi, yani içerisindeki, çiçeğin içerisindeki polen sayısını yükseltmek, polen borusunu yani dişçik borusunu falan kuvvetlendirmek ve daha iyi bir çiçek tutumunu sağlamak. Bor ve çinko var içerisinde. Bunun içerisinde ise azot işte ve organik madde var. Yani amino asit grubu ve deniz yosunu grubu.
Bir öncekinde de deniz yosunu ile ilgili bir ürün kullanmıştım. Yine bu firmanın bir ürününü kullanmıştım. Bu sefer bunu kullanacağım. Bir dahaki işte ilaçlamada da farklı versiyonlara geçeceğiz artık. Şimdi halkalı leke ile ilgili şunu söyleyeyim. Bu sene aşırı, yani her videomda bahsettim, aşırı bir halkalı leke olacağından bahsetmiştim. Ve nitekim özellikle edremit ve domat ağaçlarında çok büyük sıkıntılar var. Yani bizim bu yöre için konuşayım. Bu yörede edremit ve domat ağaçlarında büyük sıkıntı var. Daha önce komşularımı da göstermiştim. Komşularımda da ilaçlama yapan, yapmayan, hiç yapmayan ya da az yapanların durumlarını göstermiştim. Yani durum iç açıcı değil. Bu tabii ürüne de yansıyacak. Verime de yansıyacak. Ha bu sene çok zeytin olduğundan dolayı belki işi kurtarabilir arkadaşlar ama yani şeyde mutlaka, verimde mutlaka bir kayıp alacaktır. Özellikle domat ağaçları çok yaprak silktiği için çiçekten ziyade yaprağa döndü. Bu yüzden domatta bir boşluk olacağını tahmin ediyorum. Ya bizde durum ne? Bizdeki durum bu 5. uygulama. Halkalı leke ile ilgili 5. uygulama. 5 uygulamanın sonucunda başarı %98-99 diyebiliriz. Çok az bir kısımda edremit ağaçlarında, Edremit de en hassas ağaç, çok kısıtlı bir yerde edremitlerinde sıkıntı var. O da %1-2 arasında bir şeye tekabül eder. Çok da önemli değil benim için. Vallahi arkadaşlar, ürünlerimize ne kadar iyi bakarsak o kadar verim elde edeceğiz. Bu şeyde şimdi bu ilaçları, gübreleri gösteriyorum ama sakın ha kimsenin aklında bir şey kalmasın. Ben bunların pazarlamasını da yapmıyorum. Bir şeyi yok yani bana bunların. Bir geliri yok, sponsorluğum yok, bir şeyim yok. Ben bunu kullanıyorum. Siz farklı ürünler kullanabilirsiniz ya da kullanmayabilirsiniz. Kesinlikle ben bunları tavsiye etmiyorum yani. Bu tavsiye amaçlı bir şey değildir. Ben sadece kendi yaptığım uygulamaları söylüyorum. Üstüne basa basa söylüyorum. Böyle bir şeyim, sponsorluğum olsa zaten onu da söylerim. Herkes onu bilsin, ona göre davransın diye. Siz tabii daha uygun, daha önce kullandığınız daha kaliteli ürünler vardır. Memnun olduğunuz ürünler vardır. Onları kullanmaya devam edersiniz. Ben sadece kendi uygulamalarımı anlatıyorum size. Şey diyor, yani bir maddi bir beklentim yok bu işte. Aklınıza bir şey gelmesin.
Dediğim gibi halkalı leke ile ilgili mücadelemiz bu sene başarılı. Yani böyle kötü bir senede bu kadar %98'lik, %99'luk başarı bizim için büyük bir oran. Şimdi biraz da tohura bakalım. Ha, bu arada ilk çiçekleri gördüm. Yani bu sene erken açacak, erken açacak demiştik. İlk defa hayatımda Nisan ayında çiçek gördüm. Zeytinde çiçek gördüm. Şurada bir kum yerimiz var bizim. Orada bir iki tane ya da 3-5 tanedir neyse benim gördüm. 3-5 tane çiçek gördüm. Ama bugüne kadar hiç görmemiştim. Bu mevsimde ilk defa Nisan ayında çiçek görmüş olduk. Şu anda görebiliyorsunuz. Somaklarımızın, çiçeklerimizin durumu güzel. Gayet sağlıklı. Ağaçlarımızın durumu iyi. Şimdi bu sene bana şunu metedin. Eğer siz bu çiçeği tutturup, daha tabii tutacağından emin değiliz. İnşallah bir aksilik olmaz. Yoz çiçek çıkmaz. Daha önümüzde çok şeyler var. Badireler atlatabiliriz. İnşallah olmaz da. Bu saate kadar güzel geldik. Şu doğru tutturup da yeterli, bunun hepsi tutacak diye bir şey yok zaten. Tutmasın da zaten. Belli bir oran tutturduktan sonra ucundaki şu sürgünü yaptırabiliyorsanız, bu sürgünü de belli boya getirip seneye hazırlık yapabiliyorsanız onu methedin. Şimdi evvelki sene bizim sıkıntımız neydi? En büyük sıkıntımız. Aşırı, bunun gibi aşırı çiçek tutumu vardı. Çiçekleri de tutmuştu ve şunun gibi ucuna kadar çiçek tutmuştu. Yani ucundaki büyüme noktaları diyeyim. Onlar da çiçek tutmuştu. Aynı bu durumdaydı. Ve sürgünümüz yoktu. Sürgünümüz olmadığı için ağaçlar da hem yorgundu hem de sürgünsüz olduğu için geçen sene, yani bu sene mal alamadık. Maalesef mal alamadık. İnşallah bu sene başarılı gidiyor. Şu sürgünleri de belli bir şeyde oranda uzatabilirsem, üstündeki taneyi de besleyebilirsem, tabii ben bunları çiçeğin tuttuğunu ve iyi olduğunu düşünerekten konuşuyorum. Bu iyi bir bakım yapabilirsek, şunları geliştirebilirsek seneye de kendimizi hazırlamış olacağız. İnşallah geçen sene gibi bir kötü sene yaşamayız. Bir de öyle bir sene görmeyiz. Çünkü korkunç zararlar ettik, zararlar yaptık. Zaten insanlarımızın, arkadaşlarımızın da mallarına bakamamalarının en büyük sebebi bu geçen seneki, evvelki sene çoktu da bu sene malın olmayışı ve mallarına gerektiği kadar bakamamaları. Bir de bir önceki senede de insanlar, arkadaşlarımız mal çoktu. Pardon, mal yoktu. Mal yokken ağaçlarını sulamadılar. O zaman da gerekli bakımı yapmadılar. Bu yüzden de bu seneyi de çok iyi hazırlayamadılar.
Herkese bol bereketli bir, kazançlı bir sene diliyorum, sezon diliyorum. İnşallah herkes bol ürün alır. Gerektiği gibi malına bakar. Çoluğun çocuğun rızkını çıkartır. Bir daha görüşene kadar sağlıklı kalın. Hoşça kalın.